Temiz. İşte Nikolay'ın helikopteri.
Eko takımını sıkıştırmışlar. Gidelim. Eko takımı, güneyden bulunduğunuz yere doğru geliyoruz.
Anlaşıldı.
Sizi görmek ne güzel gençler. Konvoy nerede?
elli metre ileride kuzeybatıda iki araç var.
Eko iki, Nikolay bizimle. Çıkarma noktasına doğru ilerliyoruz. Devam edin.
Eko iki tahliye noktasına gelmek üzereyiz.
Beni takip edin.
Hadi Yuri.
İşte Eko takımı.
Gidelim, hemen tepenin oradalar.
Yuri buradan.
Devam etmemiz gerek.
Gidelim hadi. Gitmeliyiz. Gidelim.
Başardığınıza sevindim.
Eğer Volk Paris'te ise bu savaşın içinde oraya nasıl gideceğiz?
Biz gidemeyiz ama kim gidebilir biliyorum.
Lütfen kimliğinizi doğrulayınız.
Erişim kodu Kara Viking. Bana Metal sıfır bir ile güvenli bir hat bağla.
Price, Kingfish ile ilgili
Tüm istasyonlara, tüm istasyonlara. Burası O D beş yüz doksan beş. Bu civardaki bütün siviller ölmek üzere. Acilen tıbbi yardım ve takviye kuvvetleri gerekiyor.
beş dokuz beş, burası Overlord Aktüel, olumsuz. Bütün A B D güçleri Paris'e akın etti. Sivillere öncelik tanı ve takımını zehirli gazdan uzak tut. Bu yer hala kimyasal gazla dolu. Maskeleriniz takılı olsun. Truck, indik ve yoldayız.
Anlaşıldı. Sizinle bir saate kadar tahliye bölgesinde buluşuruz. İyi şanslar.
Metal sıfır bir, G L G N ekibi Palmetto restoranında mahsur kaldı. Elinizi çabuk tutun yoksa Makarov'u bulmak için son şansımızı kaybedeceğiz. Anlaşıldı, tamam.
Görünüşe göre beş yüz doksan beş fena darbe almış. O birimde bir sürü çaylak var.
Bugün kimse çaylak olmayacak.
Adımınıza dikkat edin.
sıfır bir tetikte olun. Ciğerciyan ekibi ağır kayıplar verdi. Daha fazla dayanamazlar. Hızlanıp bu adamları kurtarmanız gerek.
Beni onlara bağla.
Ben Sabri, ne kadar uzaktasınız?
Üç dakikalık mesafedeyiz. Çevreyi güvenlik altına alın. Neredeyse geldik.
Lütfen acele edin.
Hadi gidelim. Bu taraftan hadi.
Bizi buldular. Karşı sokaktaki binadalar.
Ateş edin. Merdivenlerden aşağı. Frost benimle gel.